Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi. Tragedya, Hümanizma, Helenizma. Hiçbirinden çakmayan bir yörük, C H P'den kopan, koparılan Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır şöyle biridir. Bir yörüktür. En büyük zevki Toros yaylalarında yaylamak olan bir yörüktür. Bir bazlama, bir kıl çadır, üç telli bir zımbırtıdır. Sanki elitizme, entelliğe falan bir tepki olarak dünyaya gelmiştir. Kopkoyu, sımsıkı, kapkalın bir şivesi vardır. Kafayı gözü yararak konuşur. Kıl şalvarı çeker, kurtlu çarığı giyer, kevkeyle çimer, peynir basar. C H P işte böyle bir milletvekilini kaybetti. Partisinden tek bir isteği vardı bu izzeti nefsine düşkün yörüğün. Dedi ki, bizim partinin televizyonu Halk T V benim hakkımda oto hırsızı diye haber yaptı. Bu iftirayla benim şerefimle oynadılar, haysiyetimle oynadılar. Ne olur biriniz çıkın da Halk T V'ye bir şey deyin. Bu adam bizim partimizin milletvekilidir. Halk T V, milletvekilimizin şerefiyle oynama diye minicik bir tepki gösterin. Göstermediler, umursamadılar, tek bir kelime bile etmediler. İşte sırf bu yüzden nevri döndü, kafasının tası attı. Resmen deliye döndü bu yörük ve sonuçta partisi ihraç etmek istedi, o da siz beni kovamazsınız, ben C H P'den istifa ediyorum diye çekip gitti. Partilerine mensup bir milletvekilinin haysiyetine sahip çıkmak adına. İmamoğlu için yaptıklarının trilyonda birini yapacaklardı, yapmadılar. Ayıptır, iftira atma Halk T V diyeceklerdi, demediler. Ne yönetebildiler olayı ne de idare edebildiler. Böylece Tayyip Erdoğan kendilerine elitist falan dediğinde anında sahaya sürecekleri ayatlı elitizm karşıtı milletvekilini kaybettiler. Vah ki vah, vah ki vah. Not: yazımdaki bazı ifadeleri Hasan Hüseyin'in Koçero şiirinden aldım. Bazılarınız şiiri okudu, bazılarınız da Ahmet Kaya ve Selda Bağcan'ın şarkılarında dinledi. Mecliste muazzam bir performans. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in geçen gün mecliste yaptığı konuşmayı izlediniz mi? Benim son dönemde izlediğim açık ara en iyi meclis konuşmasıydı. Özgür Özel'in de dinlediği o konuşmada Abdullah Güler çok etkili bir taktik izledi. Üç adıma oturttu konuşmasını. Birinci adım, Özgür Özel'in Fatih Belediyesi'nde büyük yolsuzluk ya da Ordu'nun falanca beldesinde büyük yolsuzluk diye bazı AK Parti belediyelerine yönelik ortaya attığı yolsuzluk suçlamalarını anlattı. Ardından da bu suçlamaları boşa çıkaracak yanıtlar verdi. İkinci adım. İkinci adımda İ B B iddianamesinde yer alan iddialardan örnekler vermeye başladı.
Mesela meşhur üç villa iddiasının ayrıntılarını anlattı. Mesela yetmiş üç bin lira maaş alan İ B B çalışanı harita mühendisi Yakup Öner'in Sarıyer'deki dubleks daireye, lüks otomobillere, banka hesabındaki seksen beş milyon liraya nasıl sahip olduğunu sordu. Üçüncü adım. En sonunda da Özgür Özel'in bulunduğu sıralara dönerek, AK Partili belediyelerle ilgili yalan yanlış iddialar söz konusu olduğunda büyük yolsuzluk diye ortalığı inletiyorsunuz ama İ B B iddianamesinde yer alan belgeli yolsuzluklar karşısında sus pus oluyorsunuz dedi. Abdullah Güler bu üç adımı takip ederken abartılı yaklaşımlardan kaçındı. Alabildiğine doğal kaldı. Laf atmalara etkili yanıtlar verdi. Masumiyet karinesine bağlılık vurgusu yaptı. Konuyu asla dağıtmadı. Heyecanı organikti. Üslubu hakkaniyetliydi. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yerinde olsam, Abdullah, madem sende böyle bir cevher vardı da bu zamana kadar bu cevheri neden ortaya çıkarmadın diye azıcık sitem ederdim. Komünistler online mı? Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'nun Sözcü'ye yaptığı açıklamayı okuyordum. İlk cümleleri şunlardı. Ömrüm boyunca bu ülkeye komünizm gelmesin diye mücadele ettim. Pişmanım. Bu cümleyi okuyunca ilk tepkim şu oldu. Herhalde artık komünizmin kadrini kıymetini anladığını söyleyecek. Fakat o da ne? Hasan İmamoğlu ters köşeye yatırdı beni. Şöyle devam ediyordu sözleri. Komünizme artık gerek yok. Çünkü istedikleri zaman komünizm ilan ediliyor. Malınıza, mülkünüze el konuluyor. Komünizmi herkesin malına mülküne el koymak olarak anlayan Hasan İmamoğlu, demek ki AK Parti iktidarını bir tür komünist iktidar olarak görüyormuş. Nazımları, İdris Küçükömerleri, Suphi yoldaşları falan. Mezarlarında ters döndürmüştür bu açıklama. Marx, Engels, Lenin'i ne hale getirmiştir, varın siz hesap edin. Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi.
Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Ne hale geldik biz böyle? kırk yılı devirdim gazetecilik mesleğinde. Kenan Evren'den Süleyman Demirel'e, Erdal İnönü'den Turgut Özal'a, Tansu Çiller'den Deniz Baykal'a, Mesut Yılmaz'dan Necmettin Erbakan'a, Bülent Ecevit'ten Recep Tayyip Erdoğan'a kadar pek çok ismi yakından takip ettim. Parlamento ve siyasi partiler muhabirliği, haber müdürlüğü, Ankara temsilciliği yaptım. Hemen her iktidar döneminde çalıştım. Alparslan Türkeş'le askeri mevki hastanesinde aylar geçirdim. Yıllar boyunca en sağdan en sola kadar herkesin üzerinde ittifak ettiği bir konu vardı. Temiz toplum, temiz siyaset.
Bunun tersini düşünen, söyleyip dillendiren olmazdı. En sağdan en sola kadar herkes belli değerler üzerinde ittifak etmişti. Anadolu'nun hemen her yerinde mitingler izledim. Hırsızlar, arsızlar, madrabazlar yerden yere vurulurdu. Her seferinde kalabalıklardan bir alkış tufanı yükselirdi. Seçmen de hırsızlıklara, vurgunculara diş bilerdi. Herkes bilirdi bu tiplerin kendilerini ve halkın refahını hançerlediklerini. Genellikle seçim sonuçlarını bu hassasiyet belirlerdi. Adı hırsızlık ve yolsuzluklarla anılan kişiler bir daha bellerini doğrultamazdı. Toplum kusardı çünkü, bir köşeye fırlatırdı hepsini. Hele hele bu tür suçlamalardan dolayı Yüce Divan'da yargılanan siyasiler ailelerinin dışında kimseyi bulamazlardı yanlarında. En yakınlarındaki kişiler bile terk eder, herkes vebalı gibi kaçardı yanlarından. Doğruydu ve olması gereken bir tavırdı bu. Toplum öylesine hassastı ki yolsuzluklar konusunda İtalya'da mafya ve siyasi vurgunlara karşı Temiz Eller operasyonu başlatıldığında bütün Türkiye Savcı Di Pietro'nun arkasında yer almıştı. İtalya'da da soruşturmalar sırasında intihar edenler olmuştu. Yaşı uygun olanlar iyi hatırlar. İstanbul'da İSKİ skandalı patladığında Genel Müdür Ergün Göknel tek başına kalmıştı. Kendi partisi C H P bile dışlamıştı onu. Biz böyleydik işte. Bugünse durum çok farklı. Evrildik, çevrildik, bambaşka bir noktaya geldik biz. Dünkü hassasiyetler tamamen kayboldu. Artık yolsuzluk ve vurgun zanlılarını ilahlaştıranlar bile var içimizde. Onlara övgüler düzüp peşlerinden koşanlarla dolu dört bir yanımız. Toplumun da siyasetçinin de hassasiyetleri törpülendi. Hatta yok oldu. Mesela C H P işi gücü bıraktı, yolsuzluk zanlılarını aklamak için koşuşturmaya başladı. Hatta daha ileri gidip siyasi geleceğini bile onlara bağladı. Öyle bir noktaya geldik ki dün toplumun özlem duyduğu savcılar tukaka ilan ediliyor, yerden yere vuruluyor, hakimlere itibar suikastları düzenleniyor, yargı ve yargı mensupları yaylım ateşine tutuluyor. Değerler yıprandı, siyaset kirlendi, artık bambaşka insanlar olduk adeta. İçimizde değişik tipler türedi ve olmuşsa olmuş, yapmışsa bizim adam yapmış tavrı dört bir yanı sardı. Dün yolsuzluklarla mücadele mitingleri yapılırken bugün yolsuzluk zanlılarını aklama mitingi ve toplantıları düzenleniyor. Hatta onları aklamak için kendilerini helak edenler ortalıkta dolaşıyor. Yolsuzluk zanlılarına laf edenlere küfür ve hakaretlerle saldırılıyor. Çürüme kelimesi belki ağır olabilir ama bir bozulma olduğu kesin. Bu böyle devam etmez ve edemez de. Kim bilir, belki taşlar yerine otururken duyulan çatırtılardır bu sesler. Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi.